Askerler! Köyde güreş tutar mıydınız çocuk?
Tutardık kumandanım.
İyi bir pehlivan mıydın?
Sırtımı yere getiren yoktur kumandanım.
Ben de iyi güreş tutardım. Beni yenebilir misin?
Sizi 7 düel yenememiş kumandanım. Ben nasıl yeneyim?
Aferin çocuk.
Arkadaşlarım bitti, şimdi de askerlerle mi sohbet ediyorsun Kemal?
Kumandanım, çabuk su getirin. Doktor çağırın çabuk.
Bu geçirdiği ilk kriz değildi. O gün hepimiz çok korktuk.
Kumandanım iyi misin? Kumandanım.
Biraz kendisine gelince bana derhal Latife'yi İzmir'e gönder ve boşanma hazırlıklarına başlat dedi. Çok sabretmişti. Ama kararı kesindi. Ondan sonra Latife Hanım'ı bir daha hiç görmedi. Af dileyen mektuplarına da cevap vermedi. Paşam, beni duyuyor musun paşam? Duyuyor musun beni? Şimdi doğrulup bu saraydan kaçmaya ne dersin? Ha paşam? Hani seni sevdiğin gibi, her zaman yaptığın gibi.